Şifa ve şefaat, Rahman ve Rahim olan Rabbimizdendir. Bu tarifi Rabbimize olan inanç ve teslimiyetle uygulayın. on iki gün boyunca düzenli kullanın. Yağlı ve tuzlu hamur işlerinden uzak durun. Sebze, ev yoğurdu tüketin, yorucu olmayan yürüyüşler yapın, bol su için. Ve şimdi tarifimize geçiyoruz. Bir tutam ökseotu, bir tutam karahindiba, bir su bardağı içme suyu. Su kısık ateşte beş dakika kaynatılır. Otlar eklenip ılımaya bırakılır. Süzülerek içilir. Sabah ve akşam tok karnına bir bardak içilir. Toplam on iki gün boyunca devam edilir. Tarifimiz genel bir şifa önerisidir. Geçmiş olsun. Şifa Rabbimizdendir.